Hiç duracağı yok. Aşı olan insanlarda mıknatıs, magnet, kaşık, çatal, bıçak gibi metaller neden yapışır? Öncelikle böyle bir sorunun cevabını vermek zorunda kaldığım için çok özür diliyorum. Maalesef benim videolarımda da bu türden soruları soran izleyiciler olmuş. Yani benim videolarımı böyle kişiler izlediği için de üzgünüm. Çok özür diliyorum. İçlerinden bazılarının samimi olduğunu düşünüyorum. Onlar için biraz bu konuyu inceleyelim istedim. Aşı olduktan sonra neden peki bazı kişilerde mıknatıs, magnet, kaşık, çatal, bıçak gibi metaller yapışır? Bende olmuyor. Ama bazı insanlarda olabilir mi? Olabilir. Peki sebebi ne bunun? Sebebi sebum denilen yağ bezlerinin oluşturduğu bir madde. Bazı insanlarda bu daha çok fazla üretiliyor ve yağ bezlerinin sebebiyle ciltleri daha yapışkan hale gelir ve bu sebeple bu yapışkanlık meydana gelebilir. İster mRNA, ister diğer aşılardan olan bazı insanlarda da gerçekten bu yapışma gerçekleşebilir. Ama aşı olan herkeste gerçekleşmediğini de göreceksinizdir muhakkak. Ne dedik? Öncelikle bir sebum denilen yağ bezlerinin çalışmasında etkili olan madde bu yapışkanlığı sağlıyor ve biraz daha elastik olan yapılarda bu gerçekleşiyor. Yani yağ bezleri fazla çalışır ve sebum denilen madde sebebiyle bu yapışma gerçekleşebilir. İkinci etkine, ikinci etkide sürtünmenin etkisiyle oluşan enerji diyebiliriz aslında. Ama herkeste oluşmaz. Bu kolunuzu nasıl tuttuğunuza, hangi açıda tuttuğunuza göre dahi değişir. O bazı yapışanlarda aslında şu açılı değil de daha yatay bir açıyla tuttukları zaman yine bu düşecektir. Veya aşıdan ba- tamamen bağımsız olarak bazı insanlarda yine bu türden metallerin vücuduna yapıştığını bilirsiniz, görmüşsünüzdür. Yani arkadaşlar, peki bu yayılan videoların amacı nedir sorusunu sorduğumuz zaman ortaya ne çıkıyor? Bu türden videoların ortaya çıkmasının sebebi kararsız olan insanları aslında aşı yaptırmama kararını verdirtmektir. Aşılarla çip takılacağı, çip olacağı gibi iddialar tamamen yersizdir ve bilimsel hiçbir dayanağı yoktur. Amaç sadece kararsız olan ortadaki insanları etkileyebilmektir. Aşıların içerisinde çip yerleştirmek şu an için bugünkü teknolojiyle mümkün değildir. Mikroçiplerin en küçükleri dahi şu anki enjektörlerden geçecek kadar küçük değildir. Kaldı ki akıllı bir insan bunun, aşıların çeşitli kurumlarca denetlendiğini zaten bilir. Yani Avrupa İlaç Ajansı ya da Türkiye'de Türk İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu ya da Amerika'da veya dünyanın çeşitli ülkelerinde ülkelerin kendileri de zaten bu aşıları ilgili kurumlarca denetlendikten sonra kullanıldığını biliyoruz. Aşı olduktan sonra koluna mıknatıs, magnet yapılan insanların varlığı bir gerçek. Aşıdan bağımsız olarak da bu insanlarda magnet, mıknatıs, metaller belli bir süre durabilir. Bunun sebebi diğer insanlara göre tenlerinin daha elastik yapıda olması ve dediğimiz gibi ter bezleri sebebiyle mümkün olabilmektedir. Bazı insanlar diğerlerinden farklıdır. Örneğin baş parmağını el bileğine şu şekilde değdirebilen insan şu kısma elastik bir yapıdadır. Yani hipermobildir. Hipermobilite aslında bir hastalık değildir, farklılıktır. Doğada kuşlar var, sürüngenler var, uçan hayvanlar var, memeliler var. Herkes zaten aynı olmak zorunda değil. Baş parmağını şu ayak el bileğine değdirenler hipermobildir. Hipermobilite yani elastik yapıdadırlar. Bunlar çocukken fark edilirse örneğin hani spora yönlendirilebilir. Çeşitli jimnastik sporlarına yönlendirilebilir. Balet ya da balerin olabilirler. Yani doğuştan yetenekleri var demektir. Bu bir hastalık değildir, farklılıktır. Eklemlerin diğer insanlara göre daha hareketli olması ile karakterize olan bir sendromdur. Çocukların yüzde on on beşinde vardır ama yetişkin olduktan sonra da yetişkinlerde de yine bir kısmında devam etmektedir. Bu şekilde olanların örneğin şu an deneyebilirsiniz. Parmağınızı eğer bu el bileğinizin kısmına şu şekilde değdirebiliyorsanız veya çok yakınlaştırabiliyorsanız, yani ben örneğin normalim, şundan daha fazla gidemez. Ama siz bunu yapabiliyorsanız elastik yapıdasınızdır, hipermobilsinizdir. Sizin diğer insanlara göre daha çok sizi stabil yapacak, kaslarınızı güçlendirecek, yani sporla daha çok ilgilenmeniz gerekmektedir. Tüm memelilerin sebum adı verilen yağlı, yapışkan bir salgı bezi sağlamaktadır. Kimisinde bu daha fazladır. Dolayısıyla böyle olan insanlarda da metal, magnet, mıknatıs gibi şeyler de gerçekten belli bir süreliğine yapışabilmektedir. Bir de diğer bir konu, dikkat edin, kimisinde az yapışır ve onlar biraz böyle geriye doğru gitmesi gerekir. Yani dik bir açıyla durursalar düşer. Hani yer çekimine karşı koyması gerekir. Yani sürtünmenin de bir etkisi var bu işte. Bazı kişilerde bu yapışmanın aşıdan bağımsız olarak da gerçekleşebileceğini söylüyoruz. Yani bu cisimlere uyguladığınız baskı, kolunuzu tuttuğunuz açı, bunların hepsi birer faktör. Ama bende hiçbir şekilde olmadı. Bazılarında olabilir. Örneğin baş parmağını Burası neresi oluyor ya? Tam değmiyorsa normal işte.
Ha. Dirseğini yala elinde.
<laughs> Ya bir sulandırma. <laughs> Yani amaç ortadaki kararsız olan insanları aşı olmalarını engellemek. Yani bu da tabii ki aşı karşıtlığı, partizanlığı, propagandası, militanlığı yapan gruplar tarafından paylaşıldı. Bilimsel bir dayanağı yok.